Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber, daha doğrusu abimle beraber futbol oyununa devam ediyoruz diyeceğim. Nasıl devam ediyoruz? Ee, abi şey, sarılı takıma gel.
Gör.
Sarılı.
Evet, zaten.
Ama ben sağ kanat olmuştum. Oyun beni defansa aldı. Sen nesin?
Sol kanat. Sol bek.
Sol kanat, kanat. Ne beki? Bek benim.
Burada ölü adam var.
Ne?
Bak.
Nerede?
Neyse sen göremedin.
Evet.
Geç. Lan adam ne yapıyor? Kaleciyi gördün mü?
Görmedim. Abi sen ben benim tribünler dolu. Sende kaç kişi var?
Şş, pas.
E, arkadaşlar yeni bir şut şekli buldum. Hoppala.
Pas pas pas. Ulan mal. İki yapacağın şey pas ya.
Pas. Pas abi, şuradayım. Pas.
Yap. Bana.
Yok. Hoppala.
Oo!
Gol! Ronaldo.
Sevinç at.
Sevinç. Taklacı güvercin. El kol yaparım. Ağlamayın diye bağırırım. Çaktırmayın. İki, ikinci videomda ilk golümü attım. Bir önceki videomda hiç pas verilmiyordu.
Lan. O son anda Muslera.
Abi biz Dortmund muyuz? Neyiz biz? Ee.
Galatasaray rengi işte sarı.
Ama biz Galatasaray Orange İstanbul diye geçiyor.
Lan. Yani o yok.
Bu oyunda Galatasaray arkadaşlar Orange İstanbul yapıyorlar. Ee, pa Pa dedim, pa dedim, pa dedim, pas bile demedim. Yuu yuu, bak oradan el kol yapıyorum gelerek.
Ben yapıyorum onu.
Ben de yapıyorum, ben gelerek yapıyorum.
Şşş, pas.
Pas, pas.
Pas ulan. Ulan ya.
Hocam el kaldırıyoruz.
Pas pas pas.
Diyor ki el kaldırın bana ne? Aldın mı?
Alamadım.
Bir.
Adamlar önünden çal. Niye zıplıyorsun ulan? Üf.
Guest Adamın ismi budur.
Hadi. Hayır. Hadi. Hayır. Pas.
Ya.
Evet, abimin de pas verme tuşu çalışmıyor herhalde. Aynı şu forvet gibi. Bari kaleci versin.
Kale bana.
Kaleci.
Kale.
Kale buradayım kale. Hay. Hay hay dedi kale. Hay hay dedi kale.
Kale.
Kale ben de buradayım kale.
Ya zıplıyorum.
Şu an defansım ama o kadar ileri açılmışım ki adamlar beni santrafor sanıyor.
Kayın şu adama. Şş, pas.
Biliyor musun abi, hep santraforları pas veriyorlar bu oyunda. Santrafor değilsen pas verilmiyor. Yani santrafor olmak en güzel şey de.
Kale.
Ben şu an sol bek oynuyorum.
Lan uçtum.
Pas.
Oğlum adam bizim kaleye gidiyor. <laughs>
<laughs> Pas pas.
Kaleleri karıştıran oyuncunun dramı.
Abi pas. Pas.
Ya adam.
Sen oynamasını bilmiyorsun abi.
Adam tuttu.
Hop şunu da şöyle yapayım da boşu boşuna bildirim falan gelmiş. Hadi. Ben bu var ya sarı kafada sarı koca kafalıya gıcık oldum. Sünger Bob. Sünger Bob kalap.
Lan.
Buradayım. Pas. Buradayım. Abimin de pas tuşu çalışmıyor. Aynı şu santrafor gibi.
Santrafor oyundan çıktı, farkında mısın?
Santraforluğa geçeceğim ben.
Geçemezsin ki.
Geçebiliyorum. Reset çek. Hay, santraforluk boş değilmiş.
Kaleci ol.
Kalecilik gitti. Abi kaleye geç. Boş kale. Vallahi kale boş. Reset çek.
Dur reset çek, kaleye geçeceğim.
Evet, bizim kaleci.
Ben gelene kadar adamları idare ederim.
Edemiyorum. Hadi. Birisi kaleye geçti. Aa, onu bana bırak.
Dur lan.
Abim santraforluğu aldı. Bu arada biz bu maçı kesin yenildik. Pas. Pas.
Ya. Atıyorum. Basmıyor ki oyun.
Aynen aynen.
Şş, pas.
Bahane bile buldu şu an.
Pas.
Evet.
Pas.
El kaldır, el kaldır, el kaldır.
Arkadaşlar bu maçı videoda değilmiş gibi sanın, tamam mı? Biz videoda değiliz şu an. Ya gıcık oldum he. Pas. Ver.
Söylenmedi hiç.
Sen yapmışlar benden önce.
Tutsaydın.
İkidir pas atamayan abim bana şimdi diyor ki tutsaydın.
Tutmadın çünkü.
Abi neredesin, göremiyorum seni. Şşt, kale kale kale. Kale kale, kör müsün kale?
Ma.
Kardeşim kaleciliği kör nasıl yapıyorsun onu tam bilmiyorum ama. Senin ismin Kör Kale. <laughs> Kör Kale. Gör Kale, gör Kale. Abi.
Ay kendi şeyine gidiyor adam. Kalesine. Hadi bir el daha.
Evet. Atacağız, üç el atacağız arkadaşlar. Gıcık oldum var ya. Gıcık kaptım ben bu takıma. Bu sefer seninle olmayacağım. Şaka şaka. Burada bunlar var.
En iyi takım benim geldiğim takıma gel, tamam mı?
Hangi ben takımı seçerim hemen. İnşallah e, şey
Real Madrid.
aynen. Barsa Barça.
Ben Barça'ya gitmeyeceğim.
Niye?
Kötü oyuncular var orada full.
Tamam, ben de çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum.
Kaleci olabilirsin.
Sen Barça'da mısın?
Evet. Hayır, Paris'teyim.
Of, Paris'in boşalması lazım.
Paris'te çok iyi insanlar var diye biliyorum.
Of arkadaşlar, abime karşı. Bana torpil geçersin değil mi?
Kaleci.
Bana torpil geçersin.
Hayır.
Abimle konuşmuyoruz arkadaşlar.
Bizde kaleci yok.
O zaten yok.
Reset çekip kaleci olabilirsin bize.
Ama az kişi geliyor ya.
Kale değil, bizde bir adam yok.
Abi full olmasına gerek yok.
Reset çekip bize gelebilirsin.
Yok, olmuyor şöyle. Pas.
Şş, pas. Pas ulan.
Şşt, pas pas pas.
Pas pas.
Pas. O bizim kaleci değil mi? Ben kalelerin yönünü karıştırdım. Ya Allah aşkına niye aynı renkte forma veriyorsunuz? Şimdi bu bizim adam mı?
Tipe bak lan. <laughs> Dişlere bak, dişlere.
Paris'e ağlanma.
Dişlere bak.
Ne?
Adamın.
Göremedik. Arkadaşlar göremedik adamın dişleri. Bir dahakine göreceğiz.
Çok komik.
Şşt, pas pas pas. Pas pa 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 pa. Pas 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 pa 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 pas.
Yarışmacımız Yaşar, mükemmel bir atlayış. Ne oldu lan?
Yaşar var ya. Pas. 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 Pa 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 pas pas pas.
Pas atacak mı kardeş?
Pas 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 pas. Pas. Pas.
Yarışmacımız Yaşar. Hayır, bana, bana, bana.
Kendi adamına kay kayamazsın ki.
Aga bir kere bana salsana.
Abime karşı kayamadım. Gol mü? Hayır değil.
Boombox, give me the music.
Oo, bizim kaleci fena yakıyor, bizim kaleci yakıyor. Ortalığı yakıyor. Kaleci desek kaleci değil, panter panter. Panter yavrusu.
Ben böyle oynuyorum artık. Ben artık böyle oynayacağım.
Nasıl? Üç boyutlu oynuyor. Şöyle oynuyor. Ama öyle çok kötü bana göre. Evet, böyle bütün sana.
Oğlum insan azıcık bana pas atar ya.
Pas.
R, R,
O bizim adam değilmiş.
R,
Rene pas mı oluyor?
R el kaldırmak oluyor.
Ben telefondan oynuyorum ya. Hop.
<laughs>
<clears throat> Top kaçtı. Amca topumuzu verir misin ya? Bahçenize kaçtı, özür dileriz. Pas.
Ya öf.
Hocam içeri girdi adam.
Kale. Şş, pas. İnsan azıcık bana pas atar ya.
Hocam var ya, size öyle bir kayacağım ki. Pas pas. Gözünün önünde duruyorum kardeş. Gittin şimdi başkasına mı verdin?
Bana bana.
Sizin takım boş mu? Boşsa ben bir reset çekip geleceğim de.
Nerede? Aha, aha. Hadi. Ya, orta sahayım sizde.
Aferin.
üç bir yeniyormuşuz. Ee, şu an sizdeyim değil mi? Evet.
Sen yokken biz bir gol daha attık.
İki dakika çıktık, gol at, gol attılar. Şu an arkadaşlar Paris'teyim. Barça evinde. Saz.
Ne?
Al onu. Ee, ee, Adam kendi kalesine atıyor. Yok hayır ben mi?
<laughs> Az kalsın yiyordu.
Hmm. Abi pas.
Adamdan topu alamadım ki pas atayım.
Alacak gibi oldun ya, o yüzden pas.
Karşı takıma yeni oyuncu gelmiş.
Pas.
Üst direk.
Bu ne? Abi pas. Pas. Yanda duruyorum. Yanda duruyorum.
Alın şu topu. Ya sizi karşı takımın kalesi çok iyi. Çok iyi karşı takım.
Biraz önce biraz önce gol yağmuru. Ben gelince niye kötüleştiniz?
Karşı takımın kalesi bir başka.
Ben buradayım abi. Pas bekleyeceğim.
Şş, pas. Pas. Pas.
O Barça'dan değil mi?
Pas. Pas. Trippy. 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 Trippy.
Pas. Ne?
Balde. Balde. Balde.
Hocam biz dışarıya atıyoruz, gol oluyor. İçeriye atıyoruz, gol olmuyor. Ne? Paris Saint-Germain, Paris.
Paris Saint-Germain. Ne yaşıyorsun İbrahim?
Evet ben şu an Neymar olarak duruyorum. Pas. Kupayı kim kaldırıyor? Bacon. Bacon kaldırıyor. Adamın ismi Bacon. Hemen resetimizi çekelim. Evet bu son maçımız olacak şimdi.
Bak.
Ha, bakın arkadaşlar orada kupa kaldırıyor. Yo orada kupa kaldıran mı var? Artık yok.
on beş.
Aa abi kaleciler ne yapıyor öyle?
Fark ettin mi sonunda? Aa, level üç olmuş. Sen, senin levelin kaç?
Ya ben ne oluyor? beş.
Amsterdam mı?
Amsterdam'ın son forvet, forvet. Forvet değil miyim yoksa? Abi seninle aynı takımda değiliz.
Tamam gel o zaman benimle aynı takıma.
Yürü.
Bizim takım full boş.
Bana ne, ben forvet olurum.
Bizim takım boş. Sağ, sağ kanat boş.
Bana ne? Abi bize gelebilirsen. Sen nesin? Ne oluyorsun?
Bizim takım bomboş.
Bana ne? Ben sadece santrafor oynarım.
Sol kanatım ben.
Aa, benim tribünlerim bu sefer fullden dolu değil de. Abimin tribünler hep boş oluyor.
Niye ki?
İki kişi var sadece. Oo. Oo, balde var. Bu balde var ya.
Balde, balde, panete, panete.
Şşt, pas.
Pas.
Şu an Bayern Münih gibiymiş.
Ulan Allah'ın botu iki pas atacaksın onu da beceremiyor.
Abi bana pas verir misin? <laughs> Pas, pas.
İki pas atacak onu da beceremiyor.
Tamam. O aldı. Pas. Paslık kısımdayım tam. Aynen. Hadi.
Yapamazsın.
Hop. Ya ben bu kalecilere var ya gıcık kapıyorum he. En sevmediğim şey oyunda bizim karakterler.
Ne?
Bekle arkada.
Beni yumrukluyor.
Hop. Şöyle takla. Hop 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 hop. <laughs> Abi seni yumrukluyor.
Yeni mi fark ediyorsun? Ben ne el kol yapıyorum?
Çıkışa geldim.
Mükemmel bir atlayış.
Atlayış. Lay. Hocam geliyorum. Abime kayıyorum gidiyorum. Kayamadım, kayamadım. Kayamadım, kayamadım. Abileri ayamadım, soyamadım.
Pas, pas ulan. Oo, kafa.
Bu ne?
Kafa attı. Sana kafa atarım dedi ve kafa attı.
Geliyorum, kay kayamadım.
İbo başlayacak mı?
Başladım, başladım. Hop. Ya yeter, yeter.
Pas.
Ne? Mükemmel bir atlayış.
Oynamıyoruz arkadaşlar.
Sana kafa atarım dedi.
Ben bugün izleyiciyim.
Bizim takıma gel. Bizim takımda bir sürü boş yer var.
Ben sadece forvet oynarım. Sonra hiç sizin takım şu an fullden dolu.
Az önce boştu.
Şu an fullden dolu. Evet. Bugün sadece buradan izleyeceğiz.
Oğlum iki pas atacaksın ya.
Bekle bari kaleci olayım. Reset.
Ekrana çıkmak için gol atan adama koşarken benim girdiğim tipler.
Tamam. Ama tam da bilmiyorum ki. Hop şuraya. Hop buraya. Hop buraya. Hop buraya. Hop.
Pas pas.
Hop buraya. Hop böyle. Hop. Ama ben üstü atlamayı bilmiyorum şu an. Ha biliyorum.
Bizim adam A F K ya.
Ben de ta orada abi şey takla atıyorum.
Ne yapıyor lan?
Helikopter, helikopter, kopter, parakopter, parakopter, kopter diyor.
Helikopter, helikopter, para para. Parakopter, parakopter, helikopter.
Hop abi bak bak. Hop taklacı güvercin. Hop bir daha taklacı. Hop iki kere daha bir daha taklacı. Hop. Hop.
Pas.
Hoppala. Hop.
Adam geliyor Allah'ın botu ya.
Evet bir şey oldu arkadaşlar. Oyundan atıldık. Oyundan atıldık. Geri girdik.
Pas.
Şu an oyun tam yüklenmedi abi. Bende şu an ceza sahası yok. Daha yeni yüklendi.
Pas. İki pas atacaksın yapacağım. İbrahim yanındayım.
Bakayım. Bakayım, bakayım. Geliyorum, bir geliyorum, geliyorum. Hop. Evet.
Ne? Ama bu kadar bot kaleci görmedim ben ya.
Portekizli mi adam?
Evet.
Ben de ta bizim kalede hareket yapmak istiyordum da yapamadım bu sefer.
Pas pas. Baldi. Baldi baldi. Baldi baldi. Baldi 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 baldi.
Ne?
Niye A F K'sın sen?
Ama ben görmüyorum ki topu hocam. Ne ara atıyorlar.
Evet, maçı yenilerek bitiriyoruz. Evet, A F K olacağım.
Pas.
Hocam.
Bana salsana lan. Pas pas. O!
Yuh. Evet. Alkış sesleri. Evet, abime sabotaj yapıyorum şu. Evet, video bitti, görüşürüz.